İnsan midesi 2 haftada bir izarını yenilemek zorundadır. Yoksa kendi kendini sindirebilir. Donald Duck çizgi filmi Finlandiya'da yasaklanmıştır. Nedeni kahramanların don giymesidir. Dünyanın en büyük hayvanı mavi balinadır. Aynı zamanda hayvanlar aleminin en hızlı büyüyen hayvanıdır. Kilosu 22 ayda 26 tona kadar ulaşabilir. Geçen 3500 yılın sadece 230 yılı barış içinde yaşanmıştır. Bunu biliyor muydunuz? Yataktan düşerek ölme olasılığınız 2 milyonda birdir. Eğer bir insan 8 sene, 7 ay ve 6 gün bağırabilseydi bir kahveyi ısıtabilecek enerjiye sahip olurdu. Avustralya'da tuvaletlerin sifon sularının saat yönünde aktığını biliyor muydunuz? Çok ilginç bence. Bilinen en eski kuş fosili Almanya'da bir maden ocağında bulunan 150 milyon yıllık Archaeopteryx fosilidir. Bir insan farkında olmadan her gün ortalama 930 bin toz yutabilir mi? Yutabiliyormuş demek ki. Buna çok şaşıracaksınız. İnsanlar karanlıkta sevgilisinin dudağını bulmaya yarayan nöronlara sahiptir. Olamaz diyeceğiniz bir bilgi. Everest Dağı her yıl 2 milimetre büyümektedir. Yaklaşık 30 milyon Çinli Çin'de mağaralarda yaşıyor. Dünya tarihinin en uzun trafiği Çin'de olmuştur. Tam tamına 12 gün sürmüştür. Singapur'da sarılınca bedava kola veren makinayı duydunuz mu? Evet, bu bir gerçek. Bu tablo 43,8 milyon dolara satılmıştır. Benim gibi değmez diyenler de vardır. Acil durumda iki gaz maskesine dönüşen sütyen gördünüz mü? Değişik bir fikir.